Merhabalar. Benim adım Simay. Değil mi? Evet, bugün Simay kardeşinin cinsiyetini öğrenmeye geldi. Evet, Selcan Hanım heyecanlı. Selcan abla, ne istiyoruz?
Evet, çok heyecanlıyım. Yani hissiyatım kız.
Kız, peki. Samet abi?
Benim de belli değil aslında. Önceden erkek hissediyorduk, sonra kız hissediyoruz ama hayırlısı hangisi olursa güzel,
Hayırlısı olsun. Sağlıklı olsun.
Samet abi kararsız, kafası karışık, anlaşıldı.
sağlıklı olsun. <laughs>
Bir taraftan oğlan olabilir diyor ama annesine kapıldım kız diye düşünüyorum diyor. Ben özetledim. Simay, oğlan mı olsun kız mı? Ay yerim ben seni. Evet, şimdi biz görelim bakalım Simay'ın kardeşinin cinsiyeti neymiş. Buyurun, biz çekelim.
Evet, çok heyecanlıyız.
Gel gel, kaçalım kaçalım kaçalım. Ha. Evet, şimdi gideceğim mi yanlarına?
Ama hadi gel.
Gideceğim mi? Hadi git. Hadi git. Hadi git anne babanın kucağına gel. Evet. Hazır mıyız Demir çifti?
Hazır mıyız?
Simay'ın kardeşi geliyor. Hadi. Oo. Evet. Ters köşe oldu. Evet. Demirler kız kız diye bastırdı ama gördüğünüz gibi cinsiyet erkek.
Evet. <laughs> Evet,
Hayırlı uğurlu olsun
Çok
evet, sağ olun.
diyelim.
Çok teşekkür
teşekkür ederim. Sağ
Hayırlı uğurlu olsun.
ederim.
olun. Teşekkürler.